Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda sizlere bir duyuru yapacağım. Şu son zamanlarda bayağı bir düşündüğüm bir şey vardı ve sonunda karar verdim. Arkadaşlar kanalı kapatıyorum, kanalı kapatıyorum, kanalı kapatıyorum, kanalı kapatıyorum. Bu videoyu kanala koyacağım. Bir süre sonra da kanalı kökten sileceğim. Ben Abdulkadir.
Ben Ekrem.
Ben Abdulkadir.
Ben Ekrem. Burada her şey dahil isimli arkadaşımız demiş ki Mısır dansı yap.
دمعك ما جاب عيني، دمعك ما جاب، دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب. دمعك ما جاب يا عيني، دمعك ما جاب، دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب يا عيني. دمعك ما جاب يا عيني، دمعك ما جاب.
Ben Almanya'dan geldim. Size Big Box yapmaya.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Voldemort sesi çıkartıyor ya, tövbe estağfurullah.
Artık büyüdün Kayu.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Ben bunu bütün paramı veririm. Ben bunu... Anne, anne, anne neredesin?
Vay yemek.
Anne, anne, anne. Neredesin?
Yavrum yardım et de şu parayı torunuma gönderiverem.
Şuradaki düğmeye bas nine.
Şu düğmeye basacağız yavrum.
Evet.
Tamam. E yavrum buradan bir şey geldi baksana. Fiş yazıyor. Kesin önemli bir şeydir. Ben bunu çantama koyayım.
Teyze o fiş işine yaramayacak, atabilirsin.
Yavrum lazım olur bu. Ben bunu atmayayım, saklarım.
Teyze onunla hiçbir şey yapamazsın. Çöpe at onu.
Sen benim fişime mi göz diktin? Seni polise şikayet edeceğim. 155'i arayın. O fiş hiçbir işine yaramayacak. Anla artık bunu.
Onunla hiçbir şey alamayacaksın.
Bari yarısını alayım da şey israf olmasın. Oha, oyun çok pahalı.
İftarda ne yapsam acaba? Buldum. Bunu çocuklara yaparım. Bunu da bey yer. Anne bugün yer sofrası yapabilir miyiz? İyi de yavrum yerler pisleniyor. Tamam hadi koy. Yaşasın. Yemek, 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 yemek.
Yavrum ben sana tamam dedim ama daha iftara 3 saat var.
Anne daha 3 saat mi var?
Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Bunu B yaparım, bunu çocuklara yaparım. Bunu B yaparım, bunu çocuklara yaparım. Bunu B, bunu çocuklara. Bunu B yaparım, bunu çocuklara yaparım. Bunu B yaparım, bunu çocuklara yaparım. Bunu B, bunu çocuk. Anne ben çok acıktım. Bunu B, bunu çocuk. Git televizyon izle o zaman.
Onun için sürekli öldüren oyunlara girme. Araba oyunlarına gir. İlla bir şey oynayacaksan. Akıl oyunları var, onlara gir.
Oha, oyun çok pahalı. Alo, selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldin sen de.
Hocam bir sorum olacaktı.
Söyle bakalım.
Ben torrentten oyun indirdim. Oyun şirketi bana beddua eder mi?